Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Benim adım Recep Aktur, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesiyim. Sabahtan beri büyük bir dikkatle toplantıyı izledim ve hemen şunu söyleyebilirim. Öğrenciliğimi de dahil edersek 44 yıldır içinde olduğum bu camianın bugüne kadar bildiğimiz, tartıştığımız konularını bir daha tartıştık. Adeta benim için cümlelerin altını sarı kalemle bir daha çizmek gibi oldu. Katkısı olan, düzenleyen, konuşmacı olan bütün arkadaşlarımıza bu bellek tazelemesi için çok çok teşekkür ediyorum. Ancak şunu da belirtmek zorundayım ki bu bellek tazelemede paradigmik olarak yeni bir kavram burada telaffuz edilmediğini söyleyebilirim. Ve Türkiye'de üniversite camiasında metamorfoze olmuş ve yanlış kullanılan paradigmaların ya da kavramların aynen tekrarlandığını da üzülerek söylemek istiyorum. Örnek sivil toplum örgütü. Yani dünyanın hiçbir yerinde sivil toplum örgütü diye bir şey yok. Non-governmental örgütü niye metamorfoze ederiz, sivil toplum örgütüne dönüştürürüz, onu uzun uzun ayrıca tartışmamız gerekir diye düşünüyorum. Ve yine çok içten, bütün arkadaşlarım ne kadar içten olduğumu bilirler. Şöyle bir cümlede geçmedi içimden. Bu da nedir yahu? Yani burada ilk defa duyduğum ve o değerli sunumdaki 3F'ye tam karşılık gelen bir şey olmadı. Bu tabii şunu gösteriyor. Üniversite camiası olarak hepimiz yorgunuz arkadaşlar. Çok yorgunuz. Bu yorgunluğu delip çıkmamız lazım. Bu yorgunluğu delip çıkmakta da birçok konuşmacının işaret ettiği bir farkında bir şey. Bu nedir yahu diyecek bir şeyler yakalamamız gerekiyor. Yani bunun sadece otonomiyle, sadece otokontrolle, sadece çok finansmanla, çok parayla olmadığını zaten değerli konuşmacılar burada ifade ettiler. Ama yine şunu söyleyerek bitirmek istiyorum. Bununla sempozyumun olumsuzluğu anlamında bir şey söylemedim. Sempozyum tüm konuşanlarıyla, konuşanların kompozisyonuyla gerçekten koyu sarıyla birçok cümlenin altını çizdi.
Türk üniversiteleri içinde, Ankara Üniversitesi içinde çok iyi bir başlangıç olabilir. Yani Batı dillerindeki çok iyi bir baseline oluşturmuştur bu. Bu baseline'in üstüne koyabileceğimiz çok şey olur diye düşünüyorum. Belki bu anlayışla hemen arkasından düzenleyeceğimiz yeni sempozyumlar, bu da nereden çıktı yahu dedirtip bize şöyle yüzümüze bir soğuk su serpme etkisi yaratabilir diye düşünüyorum. Tüm düzenleyicilere, Mustafa Bey'e, Necati Bey'e mensup olduğum ve bunu söylerken şunu da paylaşmak isterim. Ben TÜMED Başkan Yardımcısıyım. Yani bir örgüt adına da aynı zamanda. Sadece kişisel değil, bu düşüncelerimi sizle paylaşıyorum. TÜMED Başkan Yardımcısıyım ben. Kutlama lafı çok az kalıyor. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yenisini bize sunmanız dileğiyle tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Nevzat Artık, Ankara Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Ben Recep Hocam gibi çok bilen gruptan değilim. Bugün 9 saattir salondan hiç çıkmadım. Burada söylenen şeylerden bir kısmını not aldım. Çok etkilendiğim, çok çok etkilendiğim sunumlar oldu. Ve özellikle burada rakamsal değerlerle ilgilendim. Ancak Hayrünnisa Hocam'ın sunumunu adeta bir Konfüçyüs'ün sözleri gibi izledim ve çok hoşuma gitti. Bütün yapılan emekler için teşekkür ederim. Benim bir acizane ricam olacak saygıdeğer hocam. Burada konuşulanların mutlaka bir yayın haline gelmesi ki biliyorum ama hızlı olması lazım. Çünkü burada söylenenlerin sadece Ankara Üniversitesi değil, tüm üniversiteler için faydalı olacağını düşünüyorum. Başta Necati Hocam ve sizler olmak üzere hepinize saygılar sunuyorum. Gerçekten çok faydalandım. Daha evvel de buna benzer bir şey olmuştu üniversiteyle ilgili ama bugünkü beni çok sevindirdi ve bilgimi artırdı. Saygılar sunuyorum. Devamını diliyorum saygılar hocam.
Ben Güven Çankaya, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ve Kastamonu Üniversitesi adına katılıyorum şu anda burada. Bu çalışmayı düzenleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bizim bir ihtiyacımızı dile getirdiler. Bunun gibi çalışmalar ne kadar çok ortaya çıkar, ne kadar beyin fırtınası daha çok olursa ileride gelecekteki nesillerimizi yetiştirme adına iyi olacağı kanaatindeyim. Ben torna tesviyeciyim.
Bu arada. Ve bu 3308 sayılı kanun ilk kez uygulandı. Biz eğer gençliğimize üniversitelerde de bu imkanı tanıyabilirsek, yani inşaat mühendisimiz inşaat mühendisi olarak çıktığında inşaatı bilerek çıkarsa, ziraatçımız bir ziraat yaparak çıkarsa biz yarınlara daha güzel gideceğiz. Alan değişmeler olabilir, önemli değil. Adaptasyon çok çabuk olabilir. Sistemin içerisinden gelen. Ben aynı zamanda Tokat Tüm Sanayici ve İş Adamları Eğitim Komisyonu'nda da görev yaptım. Tüm BİAD, Tüm Bilim İnsanları ve Akademisyenler Derneği'nin de üyesiyiz. Böyle çalışmaları biz de arzu ediyoruz ve destekliyoruz. Biz kendi adımıza değil, tüm Türkiye ve diğer paydaşlar adına bunu yapmayı arzuluyoruz. Yeni bölümlerin açılması, farklı disiplinler arası çalışmaların desteklenmesine her zaman katkı vereceğimizi beyan etmek arzusundayız ve beyan ediyoruz da. Bu çalışmalarından dolayı sayın hocalarıma teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam.
Yani ben bütün hocalarımıza saygılar sunuyorum. İsmim İlhan Erdem, Dil Tarihteyim, tarihçiyim. Şimdi tabii konuşmalar çok akademik, çok güzeldi yani hepimize doyurucu, ziyafet verici, bilgi anlamında. Fakat bugün kendi kişisel görüşlerim tabii bunlar. Dünyanın geldiği nokta şu bana göre. Başarılar daha fazla başarıyı nasıl tetikler? Ve bugün bence olması gereken başarıyı yönetmekten ziyade başarısızlığı nasıl yöneteceğiz? Dünyanın bugün evet yaşadığı krizlerin önemli bir kısmı bu başarıya endeksli, devamlı değişik kriterlere odaklanmadır. Yani ben kendi kişisel görüşümü söylüyorum. Halbuki insanın fıtratı temelde başarıya endeksli değildir. Doğası gereği böyle değildir. Bazı kişiler başarıya endeksli olabilir, başarabilir. Ama normal insan %80 başarıya şey değildir. Yani bu benim görüşüm. Tartışılır. Ve bugün biz 1000 tane Harvard yaratsak ne gençlerimize yeni bir iş bulabiliriz, ne de yeni şeyler. Yani bunlar tabii ben bu yapılanları şey olarak görmüyorum, boş şeyler olarak, ama bu gerçekleri görmek lazım. Dünyaya da 1000 Harvard zaten yetmez. Kaldırmaz. Değil mi? Mümkün değil. Bütün üniversitelerimizi Harvard yapamayız. Şimdi her şeyi olağana mı bırakalım? Hayır. Ama belli şeyleri çok iyi etüt etmek lazım. Ne çok hızlı gitmek lazım, ne çok geride kalmak lazım. Bu şekilde düşünüyorum. Bir de tabii yeni YÖK yasası birçok şeyi değiştirecek gibi gözüküyor. Olumsuz şeyler duyuyoruz. İnşallah olmaz. Bilhassa öğretim üyesi statüsünün çok iyi belirlenmesi gerekiyor.
Eğer belirlenmezse üniversite sistemi tamamen biter. Ve bir taşeronlar sistemine dönür. Ve biz öğretim üyesi sistemini maalesef 80'den sonra tamamen erozyona uğrattık. Ve bir üniversite diye bir şey icat ettik. Aslında bizde üniversite diye de bir şey yok. Birkaç üniversite var. ODTÜ gibi, Boğaziçi gibi. Üniversite kavramı için. Bizde üniversiteler fakülteler manzumesi şeklinde. O zaman biz eldeki yapıyı ona göre dizayn etmemiz gerekiyordu ama adını üniversite koyduk. Bu üniversiteyi nasıl yöneteceğiz? Bu şekilde olmaz yani. Ben teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, sözüme başlamadan önce deminki konuşma dinlerken şunu hatırladım. Fransa'da Napolyon başta olmak üzere Viyana'yı kuşatmış ve almak üzere. Bunu birçok kişi biliyordur. Avusturyalılar şaşırmışlar, ne yapacağını bilemiyorlar. Goethe'ye gitmişler. Goethe demişler, ne yapacağız, bize bir fikir ver. O da demiş ki, eğitim kurulları açın. Ya demişler, Fransızlar içeri giriyor. Niye eğitim kuruluşu açacağız? O da şöyle bir şey diyor. Cahil insan diyor esareti kabul eder, eğitimli insan ise özgürlük için savaşır. O zaman bir gün ülkemiz kurtulur diyor. Şimdi burada üniversitemizin geleceği diye konuşurken ben şunu düşündüm. Orta öğretimi ve üniversiteyi birbirinden ayırmamak lazım bir yerde. Çünkü bunlar birbirinin devamı ülkemizde. Maalesef bu kendi kişisel görüşümdür. Siyasi otorite, bugünkü otorite için demiyorum, geçmiş dönemlerde belki 20 yıldır, 30 yıldır siyasi otorite eğitim sistemine tam olarak bir eğilmedi. Biz devamlı liselerde öğrenci yetiştirdik. Bunlara üniversite açmaya çalışıyoruz durmadan. Aras insan yetiştirmeyi Batı ülkelerin uyguladığı sisteme bir türlü geçemedik. Tam olarak geçemedik diyebilirim belki de. Onun için durmadan üniversite açıyoruz. Kontenjanlar çok yüksek miktarda. Mezun ettiğimiz insanlar ne işe yarayacak diye düşünüyoruz. Bu bir çok yaygın. Fakat bunlar devamlı açılıyor, durup açılıyor. Niye? İhtiyaç var çünkü isteniyor. Demin hocanın biri dedi, bu evlatlar ne yapacak? Biz üniversitenin geleceğini düşünürken muhakkak surette iyi bir planlama yapılmasını, bunu demin ki sizin de söylediğiniz gibi orta öğretimden itibaren acil hızlı kararlar değil, üzerinde çalışarak geleceğimizi hem orta öğretimde hem üniversitede şekillendirmeliyiz. Ayrıca üniversitelerimizde bu yüzyılda meslekler değişti.
Sistem değişti. Eski klasik filan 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 ki buradaki birçok öğretim üyesinin bulunduğu fakültedeki bir klasik üniversiteler değil, çağın gelişen mesleklerine, teknolojisine göre gelecek üniversitelerde bu tür fakültelerin, eğitim sistemlerin muhakkak açılması lazım. Bunlar ülkemiz için bence çok gerekli şeyler, geleceği için. Teşekkürler.